Ressamlardan bir tanesi. Hangisi? Sayın Teşekkür ediyoruz. Şeyde, e, Genel Başkan Yardımcımız da şimdi çıkacağım diyor. Biz her şey için teşekkür ediyoruz. Sanatçıları misafir etmekten de belediye başkanı olarak onur duyuyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcım, saygıdeğer milletvekillerim, sayın büyükelçiler, kıymetli protokol, kıymetli konuklar, sanatseverler, sanat dostları, hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Altındağ Belediyesi'nin bu mütevazi sanat galerisinde. Bugün er, e, uzun zamandır bu sanat galerisi gerek sanatseverlerin, gerek sanatçıların, ressamların ve sanatçı dostlarının hizmetindeydi. Ancak bugün uluslararası düzeyde iki ülke arasındaki bir protokol çerçevesinde yurt dışından, Rusya Federasyonu'ndan sanatçılar ülkemizde. Belki yaklaşık on beş yirmi gün kadar ülkemizde burada misafirlerimiz olacaklar. İnşallah gelecek iki bin sekiz yılında Türkiye'deki Türk sanatçılar Rusya'da, Moskova'da, Saint Petersburg'da olacaklar. Belki onun bir başlangıcı olarak bugün Altındağ Belediyesi'nde bu mekanda beraberiz. Her şeyden önce bu sanatçıları ülkemizde görmekten, onları belediyemiz olarak ağırlamaktan duyduğumuz mutluluğu sizlerle paylaşıyoruz. Ankara'da, Ankara'nın kalbinde, Ankara'nın tarihi kültürel dokusunu barındıran bu Altındağ, sanatçıların da buluşabileceği bir nokta. Eğer kültürel bir hizmet, bir e, faaliyet yapılacaksa Ankara'da bu Altındağ'a yakışır diye düşünüyorduk. O nedenle de belediyenin bu bölümünü SanatGalerisi olarak açtığımızda bu kadar yoğun ilgi olacağını da açıkça beklemiyorduk. Ancak bu SanatGalerisi açıldığı günden bugüne değin hiç boş kalmadı. Bugün yabancı konuklarını ağırlıyor. Tüm Altındağlılara, tüm Ankara'dan gelen konuklara, sanatçı dostlarına, herkese ve bugün özellikle aramızda bulan çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, milletvekillerimiz, sayın büyükelçiler, protokol, tüm konuklar, sivil toplum örgütlerinin liderleri, muhtarlarımız, tüm konuklara, herkese en kalbi duygularımla selamlıyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Алтындаг, господина Эрола, который много помогал уже нам в организации художественных выставок в Турции, Министерство культуры Турции, господина Четинкая, который входит за предоставленный прекрасный зал и за прекрасную возможность для граждан.
Aslında kültürün ve turizmin toplumlar arası ilişkileri ne kadar ve nasıl değiştirdiğine dair dünya bir örnek arasa, herhalde Rusya ile Türkiye arasındaki ilişkilerin şu son on yıl içinde bu denli hızlı değişimine daha güzel bir model bulunamaz. Biz hepiniz, buradakilerin hepsi çok iyi biliyorlar ki çok uzun bir dönemi Rusya ile birlikte kapalı iki kutup olarak yaşadık. İki komşu ama birbirine tamamen iki kapalı kutup olarak yaşadık.
Ankara'nın çok seçkin ve değerli sanatseverleri, ben hepinize hoş geldiniz diyorum ve özellikle değerli kardeşim, meslektaşım, Belediye Başkanımız Veysel Tiryaki'ye öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten Ankara'ya belediye başkanı olduğu günden beri son derece sanatsever yönüyle çok güzel enstantaneler meydana getirdi. Buyurun hep birlikte. Sayın Büyükelçim buyurun. Birlikte. Birlikte ya. Tutalım. Hayır, hayır, buyurun. Hayır, hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum. Makası, kör makas ver.
Turizm Bakanımız yani tam
Şöyle köşede beyler var.
Tamam, onların hepsini götürürüm zaten daha.
Также у нас в группе есть Лидия Кириллова.
Arkadaş e, sanatçımız Moskova'da.
Лучше пойдем, да?